Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. Kur'an-ı Kerim'de geçen ebaka fiilinin çekimini yapıyoruz. Parmakla çekim. Ebeka, ebeka, ebeku, ebekat, ebekate, ebakne, ebakte, ebaktuma, ebaktum, ebakti, ebaktuma, ebaktunne, ebaktu, ebakne. Gelişmek istiyorsak tekilleri tek başına çekelim. Ebaka, ebakat, ebakte, ebakti, ebaktu. Çoğulunu çekiyoruz. Ebaku, ebakne, ebaktum, ebaktunne, ebakna. İkilleri çekiyoruz. Ebaka, ebakata, ebaktuma, ebaktuma, ebakna. Şimdi tekil ve çoğulları yapıyoruz. Ebaka, ebaku, ebakat, ebakne, ebakte, ebaktum, ebakti, ebaktunne, ebaktu, ebakne. Bu şekilde farklı farklı çekerek mutlaka o fiili ağzımız alışsın fiil çekmeye ve nerelere hangi kalıplar geldiğini melekeleştirmemiz lazım. Kur'an okumayı bilip manasını merak eden kardeşlerimiz için detaylı müzakerelerimiz kanalımızda mevcuttur. Selamun aleyküm.